Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yanımda yeğenim Efsa var. O okuldan çıktı da onu okuldan almaya gittik. Dostlar hepimiz video, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, köpeklerimizi pire basmıştı. Ee, Allah'a şükür şu an köpeklerimizde bir tane bile pire yok. Ee, iğne aldık. İğne böyle aşı yaptık. Parazit aşısı. Ondan sonra bir de ben e, fıs fıs aldım. Onu da kullandık köpeklerimize. Siz o görüntüleri bir izleyin. Biz burada şöyle fındıkları hayvanlar yemesin diye altına diremeç dayıyoruz. Ee, biz de bu işleri yapalım. Sonra hep beraber tekrardan buluşalım arkadaşlar.
Evsa nasılsın?
İyi.
Arkadaşlar şimdi veterinerden geldik. İlaçlarımızı aldık geldik. Bakın şöyle bir milim olacak şekilde birini Paşa'ya birini de Tony'ye vuracağız. İki tane köpeğimiz var. Ee, bunlardan dört tane verdi. Bir hafta arayla.
Vallahi.
Lala. <laughs> Hırhır dene artık.
Bunu bunu işe takalım biz.
Heh.
Tony'ye takalım. Ya dur lan.
Buna biz kayış alacağız baba.
Allah Allah. Beni
Koyunlara da hap aldım arkadaşlar. Koyunlara da hap yapacağız. Böyle bu şekilde şimdi iğneleme işini yapacağız. Bu iğneler çok etkiliymiş. Bir de ilaç aldım fıs fıs. Fıs fısı da götüreyim mi baba? Ayrıyetten fıs fıs sıkarız bir de. Arkadaşlar paşaya yer yapacağız şimdi. Nereye çekeceğiz bu onu?
bunu yapalım da. Burada gölgede durar. Her taraftan gölge. Buraya su götüreceğiz önce.
Yani suyunu şey aşağıda var su ya. Su şey sıkıntı.
Su su doldu.
Arkadaşlar birazdan iş saati geliyor. İşe gideceğim de. Şimdilik yapıyoruz. Yağmur da yağmadığı için bu aralar. Ne yapayım? Oğlum ya. Hep şey oldu ha. Böyle vurayım mı?
Ha.
Sen başlayalım kapı. Şimdi iğnesini yapacağız. İğnesini yapalım. Getireyim ben bir tane. Ben mi yapayım sen mi yapacaksın?
Fark etmez ya. He, havasını aldın yine.
Yok alacağım şimdi. Tamam havası.
Hı.
Şimdi şöyle. Evet. Şuradan, şundan yapıyorum ama.
Tamam. Hadi geçmiş olsun paşa.
Bu iş dayanmıyor buna.
Arkadaşlar şimdi bunu iğnesini de yapalım. Bak kafasını iyi tutma.
Ya paka yeter ki.
Öyle. Şey yaparsa.
Hı.
Şöyle. Ama.
Aşağıdan aşağısına geçse ya. Havasını aldın mı almış bunu. Almış ki.
Gel gel gel. Vallahi bağlı.
Ya gel bak böyle.
İyi. Tamam. Vallahi korktuğum kadar tepki vermedi arkadaşlar. Hiç sesleri bile çıkmadı. Bir hafta sonra tekrarlayacağız.
Hep böyle dışarıda ne zaman olursa o zaman yiyor.
Eskiden sera mera adeti yoktu değil mi?
Selam manada. Hep dışarıda böyle geliştirici öyle yiyecek.
Hı. Aynen. Şu kalan, kalan çalıları da çalılamış babam. Ben de işe gideceğim şimdi. Domateslerin bağlayısı baba.
Aha.
Babam da domatesleri bakımını yapıyor. Şeylerini koparacağım baba. Yapraklarını.
Fazla şıfını kesiveriyorsun. Yaprakları değil de şıfını fazla şıfı kesiveriyorum. Bir iki tane bırakacağım.
Böyle bunları bu şekilde bağlıyoruz, yapıyoruz. Ben işe gidiyorum baba.
Geldi.
İyi, hadi görüşürüz bakalım sağ.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Şimdi onları yavaş yavaş böyle bağla.
Elsa gel.
Idare etsin. Valla şuradan alsın şu an.
Şöyle şöyle bir dakika şöyle.
O aynı yere aldıysan da be.
Yapayım ben daha.
Yok. Yeter o.
Tamam, şimdi bir tane daha yapalım.
Şimdi şunun altından doğru şunu şu.
Şuraya, şuraya koyalım bak.
Dur abi tamam. Şuradan doğru sok. Bir de onu mu sokacağız orada ha?
Elsa araba geliyor.
Şimdi yap işte.
Bu tarafa gel aşkım. Gölgeye gel.
Böyle buradan budaktan yapıyorum bak buradan.
Ne yapmışsın abi? Ha iyi orası.
Gel.
Lazım.
Elsa bana bak. Bugün okula gittin mi?
Gittim.
Ne yaptın?
E, oyun oynadım.
Fotoğraf çektirdin.
Çektirdim.
Daha çok çıkarlar yılanlar. Benimle yanına gider misin içeri oraya?
Hayır.
Tamam.
Allah, deliye geliyor o zaman hayvanlar bunu yiyorlar ya. İnsan kanı yiyorlar.
Şuna bak baba.
Bir sürü fındık boşa gidiyor ha.
Yani. Elsa gölgede dur.
Esra sen güneşi çık gidelim. Heh.
Neden bunlar da?
Bak kaldırıyorlar bak dedem bak nasıl yapıyorlar.
Buradan. Ne çok kalktı var.
İyi bence değil mi?
İyi oldu.
Hı hı.
Şunu alalım.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bu şekilde e, fındıklarımızı yukarıya kaldırdık. Bunlardan kurtulduk.
Şimdi çuvallara.
Her gelen hayvan ye bakayım bu sene şöyle e, pıtarak gibi fındığımız var. Mahsulümüz çok güzel. Vallahi havalar da çok sıcak. Sabahtan beri arkadaşlar o kadar yorulduk bakın.
Bunları özlem hep de vallahi yap.
Tişörtüm ıslandı ıslandı. Tekrar kurudu. Ne iş yaptığımızı söyleyeceğim size. Tabi arada bu yeğenimi okula almaya gittik. Ancak öyle dinlenebildik. Bir de gittiğimizde ne yaptık? E, Fanta kola bir şeyler aldık. Dondurma aldık. Birazdan da onları yiyeceğiz. Kolamızı içtik. <laughs> Hava gerçekten çok sıcak.
Çok sıcak.
Gelin ne yaptığım, e, yaptığım işi sizlere göstereyim dostlar. Evet arkadaşlar, sabahtan beri bunlarla uğraşıyorduk.
Baba bunu şimdi mi düşündüler?
Fabrikaya gittik, kamyona yükledik. Orada bayağı bir sıcakta canımız çıktı. Allah'tan biraz gölge yerdim. Şimdi de burada da sıcakta bunları yapmaya çalışıyoruz.
Düşüyor abi.
Babamla hep buraya elinden taşıdık da babam da şimdi yeni bir şey deneyelim dedi. Ne yapalım dedi, el arabasına. Tut bakalım. Ben bir çeker.
Efendim.
Bu el arabasına bana olmaz gibi geliyor ama.
Buradayım ben, gel.
Olmazsa yapmam.
Arkadaşlar bunlar bizim kışlık yakacaklarımız. Yani odun tutuşturmak için bazen kalorifere böyle atıyoruz. İki, bir iki saat evi için sıcak tutuyor. Bunu da fabrikadan. Kaç liraya satıyorlar baba bunun tanesini?
on beş lira.
Tanesini on beş liradan satıyorlar. Ee, gömlek fabrikası olsun, pantolon bir şey fabrikası olsun, onlardan alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Geliyor mu abi?
Bak ses, e, göster şeyi, buraya bakalım bir kamerada. Bakalım. Bak arkadaşlar. Burayı hem e, samanlık olarak kullanıyoruz. O güneş beynim var ya gıp gıp yaptı da. Hem de böyle bırtı bir şekilde ben şimdi el arabasını götürüyorum. Bakalım götürebileceğiz mi?
Yakacağımız çıktı. Babam sayesinde.
Oo, bu iş havalı tekerlek değil bu. Yüz güldürmez bu iş. Yine biz eski sisteme devam edelim.
Ne havalı kadar yapıyoruz buralarda diyor.
Bak havalı tekerlek pırt da geçiyor oradan.
O dedi insanı açık olmuyor ya.
Sabahtan beri çalışıyoruz.
Şeyden daha iyi ya. Şuna dayanmıyorlar. Hı? Şöyle ikimiz atak var işte.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne olacak diye ya. Dur düşünüyorum diye ne kadar sürer belli olmaz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yüz tane yüz yirmi tane çuval e, pırtı vardı. Hepsini güneşte hallettik. Arkadaşlar halime bakın ya da yüzüm kırmızı mı?
Hı hı.
Vallahi mahvolduk. Şöyle aşağıya inince beyin damarlarım böyle patır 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 atıyorlar. E, şimdi hazır üzerimi değiştirmeden, duş almadan şimdi damı da temizleyeceğim.
Dördümüz yorulduk.
İş arkadaşlar, iş insana hiçbir şey yapmaz.
Ondan sonra
Önemli olan doğru zamanda, doğru vakitte yapılması. Şu an çok sıcak var ama bugünlük böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Annem, babam, eşim hepimiz böyle çalıştık. E, çabaladık. Gerçekten çok yorulduk. E, vallahi dondurmayı hak ettik değil mi? Fazlasını hak ettik de.
bir kutu var evin önünde yiyoruz.
Aynen onu yeriz şimdi. E, bu gerçekten de çok yorulduk. Hele bu sıcaklarda. Bugün kaç derece? kırk derece var mıdır?
Bilmiyorum ki. Vardı valla.
Yani hissedilen kırk derece vardı. Şimdi şu benim bakın şu.
Baba. Bitmedi mi? Olur düzeltiyor.
Yoksa ama güzelliğini ben kurudum ben.
Ben şimdi dördümüzden başka kimseden fayda yok.
He?
Dördümüz el birliğiyle yaptık.
Aynen.
Kimseden fayda yok.
E tabii canım, kim kime demek var.
Yani.
Ne demişler? İki eli iki gözü. Herkes çalışıyor işinde gücünde. Biz de kendi izin günümüzde hallettik bunu. Allah'a şükür. Allah güle güle yakmayı nasip etsin diyelim.
Amin.
Böyle. İki el araba değil. Şöyle dolu dolu bir el araba. Koyun kemresi çıktı. üç dört günde beş günde bir atıyoruz değil mi? Eşim de bana şöyle buz gibi su getirmiş. Allah razı olsun. Sen de çok yoruldun ha.
Hepimizden.
Bir tane daha gülsene. Yarabbim şükür. Ver canım. Sula seller kadar ömrü olsun inşallah.
Amin. Annem ne yapıyor?
Ah. Allah razı olsun. Anne sen ne yapıyorsun ya? Vallahi hasta olacak ya. Gelin kayınla anlaşması, yardımlaşması. Anne yoruldum böyle.
Ay çok yoruldum.
Senin de fazla çıkmış.
Çok çok nadir.
En çok biz çalıştık, en çok sen yoruldun. Nasıl oluyor bu? He?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ama sen de bayağı çalıştı. Dondurma yiyeceğim şimdi.
Evet. <laughs> Onu bekleyen zaten.
<laughs> Takipçilerimize bir şey demek ister misin buradan? Bizi takip edenlere.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olun da.
Kanalımıza abone olun. Hadi iyi günler.
<laughs> Tamam.
Hoşçakalın.
Ben şu kemreyi döküp geleyim şimdi.
Ne koptu ya?
Bunun üstünde bıçak vardı lan şimdi.
Bıçağı düşmüş idi baba. Arkadaşlar bakayım paşamız da burada. Yatıya. Yavrucuğum çok şükür. Pire sorunundan kurtulduk. Beni en çok sevindiren de bu. Şöyle buz gibi su verdi bana. Beni en çok mutlu eden bu. Değil mi oğlum? Aslanım benim be. Evet arkadaşlar, dondurmayı hak ettik. Şimdi hep beraber yiyeceğiz.
Bu çilekli, bu vanilya, bu kakao.
Çilekli, vanilya, bir de kakao değil mi?
Hı hı. Kakao.
Nasıl, güzel mi dondurma?
Hı hı.
Süper.
Öyle fazla pahalı dondurma değil ama yine iyi iş görüyor.
Olması lüks.
<laughs> Aynen.
Hak ettik bunu.
Yorulduk arkadaşlar bakın. Annemin halinden belli olacağı gözlere.
Herkesin palası çıkmış.
Annem sanki bütün pırtıları kendi taşımış. <laughs>
Rahatsız oldum la vallahi.
Şaftı kaymış. <laughs>
Bak aşağı eğiliyorsun ya. Böyle bir anda başı
Ya beynim yanıyor.
Özlem çok ezildi.
dönüyor.
Beynim yanıyor o zaman.
Özlem neredeyse arabada bile bize yardım edecekti.
Valla orada nasıl çalabiliriz fabrikada?
Çağırmadılar ki beni.
Gerek yok.
Hı.
O kadarsına.
Yap kendine.
Olsun be. Allah,
Zaten annem yemek yerken de döküyor önüne. Dondurma, dondurmayı nasıl döktüğünü anlayamadım.
Allah razı olsun. O uşak yardım etti. Zaten yüz liraya.
Yadigar değil mi baba?
Ha.
Sen de yüz lira fazla para verdi.
Mesela.
Helali hoş olsun. Adam valla yüz liraya yapılacak iş değil lan boş yere baktıydı.
Ya orada şimdi o kadar
Zaten orada şu fazla kalan yem var ya şurada. Zayi olmasın diye böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir dinlendik. İstirahatımızı yaptık. Bir buçuk iki saat oturmuştuk dondurma yedikten sonra. Şimdi geldik buraya. Civcivleri yemi yoktu. Ben sularını tazeledim. Of. Beyin damarlarıma takır takır atıyor sıcaktan.
Niye? Hı.
Orada çok sıcakta şey yaptık ya, çalıştık ya.
Hı.
Şöyle. Böyle döküyor. Hatta ben böyle değil de. Şöyle şu kenardan döksem ne olur? Şöyle dökebilir miyim ki?
Bunlar da sıcak diyorlar.
Şöyle. Heh.
Ha oradan döküyor işte.
Şöyle dökeceğim de. Şuradan da dökülüyor. Heh, şöyle.
Yeter mi?
Heh, yeter. Bu da kalsın. Şimdi koyunlara da yukarıdaki tavukları yemi yok. Onlara bayram girmeden yem söyleyeceğim. Bunlar da olmalı değil mi o zaman?
Hı hı.
Şöyle yapıp heh. Şuraya koyuyorum ben bunu. Buradan böyle yesinler. Şunu da şöyle şuraya koyacağım. Burada kalan yemi yesinler. Civcivler hep şuraya aralara maralara kaçmışlar. Arkadaşlar şimdi gölge çöktü. Şimdi koyunları yukarı otlatmaya gidelim. Güzel bir şekilde yayılsınlar, karnlarını doyursunlar. Ben önlerine çoktan yemlerini, sularını verdim de. Yine de ben yukarıda otlatamam. Bakayım Bahar dışarıda kalmış. Diğer koyunlar yok. Nerede derecek derseniz sorarsanız aa da burada. Kapıları üzerine kapatmışlar. Her zaman yapıyorlar bunu. Evvelde hiç sesleri çıkmıyor, bak bak bak. Gel bak. Bak bak. Gördünüz mü? Şimdi otlatmaya çıkan bunlar da. Babam da sereye suluyor, ona bir bakalım önce.
Olsa da evi var oturacak. on milyar ayda geliri olsa gene yetmez.
Baksana. Değil mi baba? Hiç borcu olmasa. Köyde on milyar yeter mi insana?
Yani on milyar ya ne, ne yetmiyor?
Ee, benzin alacağı pat pattan çiz süreceğim.
Tamam bol beni yiyemezse de çalışacak, mücadele edecek.
Ot motoru var, şey var.
otuz senelik de şey.
Arkadaşlar bakın babam buraya. Baba bu ne şey?
Kavun çekirdeği yaptım. Şimdi bu şeyi sokacağız ya oradan patatesi. Onun yerine kavun ekiyoruz.
Ee, bunun yerine değil mi?
Geçen sene öyle yaptım da kışa gene yedik be.
Aynen.
Yapmaya çalışıyor gene.
Maşallah şu kabakları devasa boylarına bakıyor arkadaşlar. Hani böyle şöyle baktığınızda
Baba kızar, kızartma çıkmış.
Ha, bir tane kopardım ben.
öyle böyle değil.
Bir tane daha var.
E, kabaklarda daha tomurcuk şey yapmamışlar değil mi baba?
Kabaklar vermeye başladı ya.
Ee, eşim de bakıyor domatesler. Dışarıdaki domatesler bile çiçekte. Bak biz var ya e, arkadaşlar bizim Aralma'da yukarıda köy var. Şurada da e, Memköy derler. İki köyü arasında kalıyoruz biz biraz böyle Oypak'ta. Dere yatağında kalıyoruz yani. Oradaki insanlar bizden böyle geç bile dikseler onlar bizden çabuk domatesi, biberi her şey oluyor. Değil mi baba? Salatası çıkıyor.
Onlar on beş gün önce bizden erken faydalanıyorlar.
Aynen bizden on beş gün arada fark ediyor. Çünkü burasını e, şey alması az biraz. Güneş alması falan az. Koyunlar da bağ çağırıyorlar. Baksana gel beni bizi otlat diye. Ben yukarı çıkıyorum şimdi. Yavaş yavaş.
İyi altı buçukta geç işte.
Altı buçuk yediye kadar otlatayım onları. Ondan sonra gelirim.
Bak bir yoruldu.
Oho yorulmaya bakarsak.
İyi oldu ya. Böyle o işi hepsini yapmamız çok güzel oldu baba.
Aynen.
Şimdiden büyük bir sıkıntı gitti. Bir şey hazırlığını şimdiden yaptık. Ne odun lazım ne bir şey lazım.
Arkadaşlar bak şöyle kabaklarımızı göstereyim.
Özlem, bak bu kabaklar da o şey aynı salatalık gibi yiyor bak.
Bak bu buna bu buna çiçeklere bak.
Hmm, hani?
Bunlar
Vay üçkağıtçı vay. Bahçeye geçmiş. Onca alan varken de sen bahçeye geçiyorsan ben sadece bir şey bulamıyorum. Ne yapıyor? He? Aslan parçam. Pirelerden kurtulduyuz artık. Vallahi var ya siz pirelerden kurtulduğunuz için ben sizden mutlu oldum. He?
Ey maşallah.
Ne oldu? Oh köpeğe bakarken arkadaşlar eşim çağırdı. Seranın içine girmişler sulama. Hay maşallah o salatalıklar ne güzel büyümüşler öyle.
Hay bunu sen yersin aşkım.
E ben salatalık çıkmadı zannediyorum baba.
Al bunu sen ye.
yavaş yavaş çıkmaya başladı işte ya.
Orada yerken.
Ve eyvallah. Şimdi şu salatamızı.
Bunu yiyin mi?
Baba bunu yıkamaya gerek yok değil mi? İlaç yok buna da.
Yok ya.
Tamam. Arkadaşlar bakın kendi salatamız, kendi mahsulümüz. Yıkamaya bile gerek yok. Hmm. Acayip lezzetli. Bunları da soydum. Hakkı zelal etti. Ben şu taze taze şunu bir höpleteye bakalım. Kara kızım. Çok mu sıcak var be? He? Yandı mı sıcaktan?
Hadi bir gezin bakalım biraz. Koyunlarımı çağırdım dostlar. Bunları güzel bir şekilde şimdi burada yayacağım, otlatacağım, karınlarını doyuracağım. Evet, Sarfinaz, Karamel, Mazlum, Fadime, <laughs> Bahar ve en arkadan da Kartopu. Haydi çocuklar. Güneşte. Bak arkadaşlar, güneşi görüyorsunuz. Bakalım yumurta var mı? Koyunları yukarı koydum. Orada otlasınlar. Şimdi uzaktan uzaktan gözetleyeceğim onları. Bakalım yumurtamız var mı? Selam George. Yatıyor musun? Hı? Oo, bir, iki, üç, dört, beş tane burada var. Bir tane burada var. Bak arkadaşlar, üst üste yumurtlamışlar. Sanki elimizden koymuşuk. Şuradaki yumurtalar var. Bu akşam bunları ben eve gideyim böyle. Şunları alalım şöyle. Heh. Oğlum. üç. Burada da bayağı yumurtamız oldu. Vallahi Özlem de evde yumurta bitti diyordun. Dışının kirli olduğuna bakmayın. Bir çamur biraz ama içi tertemiz. Başka yerlerde de baktığımızda yumurtlayan yok. Hasılat kralı kediciğimiz var. Tabii bu bizim küçük ormanımızın kralı arkadaşlar. Gel gel gel. Pis, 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 pis. Okey. Bunlar da kuş avlıyor herhalde bu da. Ben hasılatımı aldım, yumurta ona yakın. Sen kuş buldun mu? Cevap yok. Ya bakın Hint civcivimiz ne kadar büyüdü. Artık yavaş yavaş yetişkinliğe gelmeye başladı. Bakın horozlarımızın boyunda şöyle ayaklı. İstanbul'daki dayımdan aldım bunu, yumurtasını makinemden çıkardım. Bacaklar sapsarı. Kaliteli bir hayvanımız, görüyorsunuz değil mi? Sıcaktan ağzını açmış. Şimdi bu da Hint horozu mu? Bunu bilen varsa bana yazarsa yorumlarda çok sevinirim. Ee, tavuğunu gösterdim. Ee, bu da aynı anda çıktılar bunlar yumurtadan. Diğerleri e, vardı. üç beş tane daha vardı da onlar hep bir araya gelmişler böyle. Boğarak kendini öldürmüşler. Bunları biz çok şükür büyütebildik. Bakın şu horozu size iyice çekeyim. Yorumlara yazarsanız da sevinirim. Hint mi değil mi? Kuru ekmek atıldım. Hepsi de toplandılar. <laughs> Sadece ekmek yerken kavga etmiyorlar. Çünkü horoz sayısı fazla ya. Bakın. Neyse ben şu koyunları yanına doğru bakayım. Maşallah bu sene de cevizler de güzel var. Şöyle göstereyim. Burada var. Burada da var. İnşallah sam vurmazsa bu sene de çok şükür cevizimiz var. Elmamız büyüyor burada. Bu elma da çok güzel oluyor. Ağacı küçük ama elması büyük ve lezzetli oluyor. Hemen kapının ağzına gelmişler. Tekrardan bunları şöyle yukarı doğru çevirdim. Şöyle gölgelik yerde ot tutuyorum. Şu iki dişi koyunumuzu kırpamadık. Bir tanesi bu.
Kartopunun annesi. Bunu da kırpacağım inşallah arkadaşlar. Bakın böyle. Bunları burada aşağı yukarı yayıyorsun. Güzel bir şekilde otlayıp karnlarını doyuruyorlar. Gerçi yem de döktüm önlerine de. Eğer bakalım zorlamaz, şey yaparlarsa, zorlarlarsa, otlamazlarsa dama çekeceğim bunları serin serin. Önlerinde yem var. Yemlerini yerler. Ama otlayalım. Sıcak havada böyle iç içe giriyorlar. Daha böyle ayrı duracakken niye yapıyorlar onu da bilmiyorum işte. Haydi. Arkadaşlar bakın aşırı bir sıcak var şöyle. Pırıl pırıl ter. İnsan durarken suyu çıkıyor. Tişörtümü de bakın. Şöyle şuradan belli olacak ıslaklığından. Şu arkamda da şöyle erikli hava da. Şunlar biraz daha olunca bunlardan da yiyiriz. Koyunlarımız da yavaş yavaş bana doğru geliyor. Ben şöyle üst tarafa yukarı doğru çıktım. Bir kere yukarı çekeceğim. Bir kere daha aşağı çekip doğru dama. Ondan sonra bugünlük işimizi bitirmiş olacağız. Sülüye bakıyor arkadaşlar. O da sıcaktan böyle ağacı ortasına kadar gelmiş. Orada serin serin takılıyor. Otlatmaya halen daha devam ediyoruz. Bakın burada koyun boyu ot var. Gerçekten çok güzel. Buraya yanlarına kadar çıkmayınca kendileri gelmiyorlar. Benden beraber geliyorlar. Bakın. Vallahi koyunlar kayboldu gibi bir şey. Kartopu zaten görünmüyor. Az bir şeyde şurada poposu görünüyor. Diğerleri de enseme bir şey kondu. İş. Allah. Tam çekime başlıyorum. Ya arı geliyor ya sinek geliyor. Bakayım. <laughs> Heh, ağzım delirdi yine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada koyun boyu ot var. Otlasına güzel karnlarını doyursunlar bakayım. Arkadaşlar şimdi koyunları götürdüm. Bağlayacağım. Koyunlar beni bekliyor. Şöyle yumurtalarımızı da taze koyun yumurtalarımızı koyalım. Buradan eşim sepetten çeker bunları yukarı alalım. Sayalım. iki, şöyle dört, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz. Şöyle koyalım. Eyvah, kırmalım. dokuz, on, on bir. on bir tane. Bakın arkadaşlar koy yumurtamıza. Şöyle şuraya koyalım. Eşim bunu böyle buradan Çağırdım ona, birazdan evet, çeker. Arkadaşlar size şöyle mis gibi şöyle güzel bir çiçeğimizin yanında veda etmek istedim. Bugün e, kışlık yakacak pırtılarımızı taşıdık. Bayağı bir yorulduk. E, gerek sohbet ettik, gerek muhabbet, civcivlerimize, tavuklarımıza, koyunlarımıza baktık derken e, bugün yine dolu dolu yine bir köy hayatı videosu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Günlük yaptığımız işleri e, telefona çekerek, telefonun kamerasına çekerek, YouTube'a yükleyerek sizlerle paylaşmış oldum. E, eğer beğendiyseniz beğeni yapmayı, e, bizleri bizlerle dolu dolu köy hayatı yaşamak istiyorsanız da kanalımıza abone olarak bizleri ta takip etmenizi e, tavsiye ederim arkadaşlar. E, eden de takip eden, abone olan herkese de çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. E, yorumlarınızı veya e, herhangi bir farklı bizlere bir şey söylemek ya da iletmek iste isterseniz onu da söyleyemedim. Dilim dönmedi. Gerçekten bugün çok yoruldum arkadaşlar. Taze köy yumurtalarımızı da unutmayalım tabi. Onları da güzel güzel topladık. iki üç günlük yumurta tabi o. Biriktirerek yaptığımız bir iş. Diyelim sizlere buradan veda edelim. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.